Onun o söylemleri, annem demesi ve birebir aynı duyguyu hissettim ve gerçekten o an dünya durdu resmen.
İletişim ödüllü ikinci dokunulmazlık sizleri bekliyor.
Kız babaya düşkün, erkek de anneye düşkün derler ya. Ben de annemle çok şeyim. Yani onu çok özledim.
Dönüyorlar, dönüyorlar, dönüyorlar. Bugün en çok bunu yapıyorlar. Ya Ayşe midesi bulanıyor. Survivor'ın en baş döndürücü engeli. Sema uçmazsa iyidir. Gerçek bir vertigo.
Herkes ağlasın, oyun bir daha olsun o zaman.
Dönüyorlar, dönüyorlar, dönüyorlar. Sabahtan beridir dönüyorlar. Batuhan öne geçmek istedi. Atakan perdeledi, müsaade etmedi bu sefer de. Sıcak temas devam ediyor bu engelde.
Adem, ufak ufak sessiz sessiz lafları sokup kaçıyorsun, ondan sonra da benimle derdin ne?
Yüzüne karşı konuşuyorum, rahat ol.
Lütfen buyurun.
Sanki gören de beni 100 defa yemişsin.
Buyurun.
Seni 100 defa yenmedim. Seni ne zaman hangi sene yendiğimi sen iyi biliyorsun.
Sosyologsun ya. Her şeyi biliyorsun ya.
Yeter! Yeter!
Survivor All Star'da yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Oylarınızı kullandınız. En çok ismi çıkan yarışmacımız ikinci gitme adayı olacak Survivor All Star'da.
Benim burada dizim sakat, omuzum sakat, çıkıyorum oyuna.
Hepimizin öyle.
Tamam, o yüzden hani sen burada beni suçlayamazsın.
Ben suçlamadım.
Tamam, cevap verme, ben seninle karşılıklı konuşmuyorum.
Sana mı soracağım cevap verirken?
Survivor All Star bu akşam TV8'de.